Herkese günaydın. Biz okula geldik. Efe'nin sinirleri bozuk. <laughs> Çünkü Pokemon kartı götürmesine izin vermedim. <laughs> Şimdi okulun önüne geldik. Çocukları okula bırakacağım. Ondan sonra ben spora gideceğim. Selam tekrar. Geçen gün yapamadığımızı bugün yapacağız. Ben şimdi tarçın çıkardım. Tuvaletini yapsın. Yemeğini vereceğim. Sonra karavana binip birazcık gezeceğiz. Bir yere çekeriz. Kahve yaptık. Kahve içeriz. Çocukları alma saatine kadar. Saat on ikiye geliyor. Öğlen oldu. Ee, bu arada şey soranlar olmuş. Dün bu saldırıyı ne oldu ne bitti diye. Sanırım e, kız arkadaşı falan varmış. Ondan ayırmak isteyen ailesini falan vurmaya çalışırken olmuş diye söylüyorlar ama hala sorgulanıyor. Ee, Türk tabii ki böyle bir halka açık alanda böyle bir şeyin olması hemen akla terör saldırısını falan getirdi ama değilmiş diyorlar. Bilmiyorum. Adam hala sorgulanıyor. Kardeşini falan da almışlar sanırım sorgulamaya. Böyle ee, bakalım ne çıkacak altından. Hiçbir fikrim yok henüz. Bakıyorum tam haberlere. Bunlar e, Hollanda'da çok böyle ayan ayan vermiyorlar Türkiye'deki gibi ne, ne bittiğini. İyice emin olmadan e, kamuya sunmuyorlar yani. İyice emin olmadan e, böyle ana haberde falan yayınlamıyorlar. Ben de internetten falan takip ediyorum. C N N haberlerine falan baktım. Öyle. Neyse, terör olmamasına sevindim eğer değilse. Çok şükür. Çünkü bir Türk'ün terör olayına karışması beni üzer. Beni değil, herkesi üzer zaten. Bütün Türkleri üzer. Herkes zaten fırsatçı. Hemen böyle fırsat kolluyorlar. Aa, Türkmüş falan. Manalı manalı. Neyse, göreceğiz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Tarçın işini halletsin. Ben karavana geçiyorum.
Anahtarlar içeride kaldı ha.
Valla.
Anahtarlar içeride, kapıyı açtım.
Açık mı? Açık mı kalsın kapı?
Al anahtarları gel.
Oh.
Çok güzel manzara. Şu ileride bir kamp alanı varmış. Ona bakalım mı nasıl bir yer?
Nerede?
Bir kamping yeri varmış. Oraya bakmaya geldik. Öyle.
Aha.
Şimdi oyunlar falan var.
Ha, buradan oluyor. İyi ya.
Böyle bir yer girişi. Korkutma, tavşan var.
Bir sürü var arkada.
Valla.
Ha.
Bak orada.
Bak orada da var.
Ay gidiyor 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 gidiyor. Kaçma kaçma.
Kulakları dikti orada.
Evet. Kaçmasa ya. Aa, bir sürü orada. Allah'ım tipe bak, koşuşa bak. <laughs> Koşuyor. Burada böyle küçük küçük evler var.
Ha işte bak. Burası da bir bölüm.
Allah'ım tipe bak ya şuna.
Ama güzel be böyle burada uyanmak da.
Evet, kuşlar ötüyor. Çok güzel. Orada oyun parkı var.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Burada çocukları harbiden sal yani.
Değil mi?
Hiç düşecek bir yer yok. Bak o dikkatimi çekti.
Evet, hiç yok. Sıfır.
Burada Poyraz nereye kadar gidebilir ki?
Bak şu numaralar şey herhalde. Öyle mi?
Canım bak. Bak bura bir yer, bura bir yer, ora bir yer, ora bir yer.
Ama elektrik bağlantısı falan nerede?
Var var. Var bak burada. Gel. <laughs> O yüzden şimdi ona bakıyordum. Kablon uzun olacak. Bak tek bir tane koyuyorlar ortaya.
Aa, oraya koymuşlar.
Sen oraya park etsen bayağı uzun bir kablon olması lazım.
Anladım.
Onun için haspıl al diyorlar işte yanına.
Burada da işler var. Oyun falan herhalde.
Onu gördüğümüz iyi oldu bak.
Ya şunu yakalayamayacak.
Yok yakalayamam. altı amper mi?
Tipe bak.
Aha arıya bak bak.
Çok kocaman, bana da geldi.
Gördün mü arıyı? Heh.
Oğlum sen büyüyünce ne olacaksın ya?
Büyümüş zaten kocaman.
Sen ne olacaksın büyüyünce? Nasıl bir arısın sen?
Şeyi gösteriyor sana zaten.
Bu tarçından büyük ya bu tavşan.
Ha, tarçın kadar.
<laughs> Baksana, tarçın görse korkar ondan. Şimdi Levent'i eve bıraktım. Ben markete geldim. Ufak tefek bir şeyler alınacak. Ay cüzdanım. Çok fazla bir şey almayacağım diyorum. Hep alıyorum. Ee, ufak tefek bir şeyler alınacak. Çok fazla vaktim yok. Hemen gitmem lazım.
Bunu söyleyemiyorum. Ha?
Vaktim yok. Aldım şöyle. Epey donut aldım her zamankinden. Croissant aldım. Burada küçük ekmeklerden var. Böyle fırından aldım onları. Yine ekmek. Üzüm aldım.
Turşu. Salata. Köpek maması. Şu yoğurtlardan Poyraz'ın yediğinden. Patates. Ispanak. Çerez var burada. Brokoli, karnabahar. Böyle e, badem aldım. Kek yapacağım ondan. Biraz daha yoğurt. İki tane avokado oldu. Peynir. Ee, bu yulaf. Bir salata daha. Yoğurt. Yunan yoğurdu. Pindakaas. Bitmiş evde. Bu karışık sebze. Bunlar da smoothie yapmak için Poyraz'a belki dedim içine sebze karıştırırım. Sebze yemediği için. Şunlarla belki öyle içer. Burada yine bir sebze paketi var. Bezelye var. Yumurta salatası ekmeğe sürmek için. Normal yumurta. Çikolatalı lollipop gibi böyle çubukta çikolata bunlar. Müsli, süt, bir de dondurma aldım. Bu kadar da aldıklarım. Hepsi altmış euro tuttu. Hepsini tek tek söyleyemedim ama vaktim yok. Ee, ama bu kadar şey altmış euro tuttu. Lidl'dan aldım. Bugün nedense her şey ucu ucuna oldu. Alışverişleri yerleştirdim. Ben de cevizli ekmeğin arasına böyle yumurta salatasıyla pastırma koydum birazcık. Yani pastırma demeye bir inşaat ister ama olsun. Arasında arasında gidiyor artık. Nerede Türkiye'deki Kayseri pastırması? Nerede bu yani? Resmen yaş da. Efe'yi alacağım şimdi. Bayağı geç kalıyorum. Hemen yola çıkayım ben. Patates kızartıyorum çocuklara. Bir de böyle ee, balık kızartacağım. Burada sos yapıyorum.
Was dat ook zo? Nou ja, je weet vrij snel met elkaar dat hij in een auto stapt, dat klopt. Dan weet je ook nog een richting, maar dan heb je nog niet meteen de auto. En je moet zich voorstellen, zeker op zo'n eerste moment, dan gaan natuurlijk heel veel...
Nasıl aldın sen dondurmayı?
Çilekli.
Çilekli. Peki sen parayı sen mi verdin? Peki baba mı verdi?
Hı?
Parayı sen mi verdin, baba mı verdi?
Bak çilekli.
Çilekli. Dondurmacı mı geldi kapıya?
Evet.
Ne yaptın? Para mı verdin?
Evet.
Ne yaptı amca sana sonra?
Böyle baktım.
Para verdi. O da sana dondurma mı verdi? Is it lekker? Ya?
Üzerinde ne var onun? Şeker mi var üstünde?
Burada bak buraya.
Evet o.
Bak burada şeker bak babi.
Evet. Mavi şeker var, aferin. Çocuklar yemek yediler. Kapıya dondurmacı geldi. Dondurma aldılar şimdi. Dondurma yiyorlar. Efe Bey de <laughs> ders çalışıyor, kaçtı. Aa, şöyle matematik çalışıyor.
Anne.
Bir de şöyle bir şey yapmış. Bu neymiş?
Anne bak. Anne bak.
Bunun anlamını yazıyor.
Anne bak.
Bir de buraya zin yapıyor.
Anne. Anne bak.
Yani cümle cümle yapıyor bir tane.
Anne bak.
Çocuklar bugün vlogda var mıydı bilmiyorum ama yatmaya üzere hazırlanıyorlar. Hadi gel bakalım Efe. Efe burada. Hadi gel. Fırçaladın mı dişlerini? Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi dişlerinizi fırçalayın, yatıyoruz. Hadi bakalım.
Bu. Nerede kımılıyor?
Fırçala fırçala fırçala. Aferin. Çıkardıkları kıyafetleri sepete atacağım ben de. Bugün iyi ki çamaşırım yok dedim, sepetinde dolmuş.
Aa, gelişiyor.
Çalışıyor mu? Hadi in bakalım.
Gelişiyor.
Evet küçük adam. Hadi yatağa gidiyoruz.
Bak gelişiyor.
Hadi fırçala hızlıca gidelim hadi.
Bak gelişiyor bu.
Evet anneciğim. Çalışıyor mu adam?
Evet.
Aferin. Dur önce yap da öyle ışığı kapat.
Böyle yapayım.
<laughs> Işığı kapatırsan nasıl göreceğiz?
Böyle.
Hadi bakalım yatağa. Hadi.
Tü tü tü.
<laughs> İyi geceler. İyi geceler. Yatmıyor musun? <laughs> Yatmıyor musun? Çekirge seni.
Efendim.
Kapatıyorum ışığı. Hadi yat.
Bu ne?
<laughs> Çocuklar uyudular. Benim de biraz ütüm var. Şimdi onları yapacağım. Onun dışında şu saldırıdan bahsetmek istiyorum size. Bütün haberleri okudum. Yani böyle Hollanda haberlerini falan dinledim. İşte Türkiye'deki haberleri dinledim. Ee, C N N haberlerine <laughs> kadar baktım. Yani yurt dışındaki haberlere, işte, e, Amerika'daki, İngiltere'deki vesaire. Ee, durum şu, tek net bir şey yok. Yani şunun için yaptım demiyormuş sanırım. Ama ve lakin, e, bazı haberlerde böyle kişisel mesele olduğu konuşuluyor. Kişisel mesele değil. Ölen kızın hiçbir, e, alakası falan yok. Üç kişi öldü bu arada. on dokuz yaşında bir Hollandalı kız. İşte bir antrenör öldü. Bir kişi daha öldü. E, görgü tanıkları etrafa ateş ettiğini söylemişler. Onun dışında bu genci tanıyanlar var. Utrecht tarafında hani komşuları falan konuştular. E, tamamen kriminal dedikleri, hani böyle çok fazla suçu olan bir insan. Biraz da sanıyorum kafadan birazcık problemli. Ee, daha önce işte tedavi görmüş vesaire, uyuşturucu kullanan biri ayrıca. Ne için yaptığını falan kesin bilmiyorlar yani. Ama Şöyle bir şey var ki Hollanda haberlerinde konuşulan, e, yine Hollandalılar konuşuyor bunu yani. Yarın seçimler var. E, burada bir parti var ki Müslümanları hiçbir şekilde burada istemiyorlar. Yani tek amaçları Müslümanları buradan çıkarmak işte. Yani Müslüman düşmanı diyeyim. Hani Müslüman karşıtı bile az gelir. Resmen Müslüman düş- düşmanı bir parti. E, bunu yaptırarak parayla ya da bir şekilde böyle ha işte bakın ben size demiştim bunlar başımıza bela olacak şeklinde bir de- demeç vermiş. Daha önce de e, yine Müslüman karşıtı bir parti trende bu sefer bir saldırı düzenlemiş. Ertesi gün e, kampanyalarını iptal etmemiş. İşte seçim kampanyaları varmış. Daha sonra bu olayın onların yaptığı ortaya çıkmış. Yani bu benim veya başkalarının söylediği değil, söylediği değil, e, bir açık oturum yapılıyordu ve yine Hollanda kanalında Hollandalıların kendi söylediği, acaba yani böyle böyle Wilders mi yaptırdı bunu şeklinde konuşuyorlardı. Ben sadece onu duydum. Ama e, kesinlikle kişisel bir mesele değil. E, oradakilerin hiçbiriyle bir akrabalığı ya da işte bir kız meselesi falan kesinlikle değil. E, konu tamamen henüz bilinmiyor. Muhtemelen çıkar ortaya neden olduğu sorguda yani. Ama bütün ailesi kriminalmiş. Yani problemli insanlarmış. Yani hiçbir sebebe bağlayamadılar sonuç itibarıyla ama dediğim gibi özel bir mesele değilmiş. Ee, hala sorguda. Bugünlük de bu kadardı. Ben ütülere <laughs> girişeceğim şimdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.